Kankilerim hepiniz GEBLO İLE AYŞO kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yine bizden çok istediğiniz challenge'lardan biri olan sadece AKM ile oynama challenge yapacağız. Arkanıza yaslanın, çok keyifli video olacak. Aşkım hoş geldin.
Hoş buldum aşkım. Bugün benim günüm. Çünkü neden? AK dedim bir kere. En çok kili benim almam gerek. Ölmemem gerek ve yargı dağıtmam gerek.
Yani.
Kankiler için çok istediler yorumlarda.
Aynen öyle.
Ve cipsinizi, çekirdeğinizi alın. Kanalımıza da abone olduysanız, bir de like attıysanız uçuşa hazır olun.
Hadi o zaman arkadaşlar, bu arada AKM'i ben mi seviyorum Ayşo mu? Onun elinde M4 var, bende AKM var. Neyse hadi videomuza geçelim. Şu dünyanın düzenine bak. Şu dünyanın şekline bak. Ayşo ne oynuyoruz? Sadece AKM mi ya?
Ben AK bulana kadar oynarım diğer silahlarla söyleyeyim.
Abi ya sana her şey serbest aşkım, ayıp ediyorsun ha.
Bana bunlarla gel.
Ayşo geliyor mu? Oynuyorum ben.
Geliyorum aşkım.
Selamun aleyküm canım kardeşim. Nasılsın, iyisin? Oğlum adam isim koymaya üşenmiş ha.
Var mı AK'si makesi?
Maalesef. Oo, orada pompalı bir eleman var. Baba. Helal olsun. Sen AKM bulmuşsun reis. Ya nasıl ölmedin sen?
Buldum aşkım.
Ya dostum var ya, orada bir kill daha vardı.
Çok iyiydi. Bir şeyle uçtu bu.
Ben uçtum ben. Şunu çektim. Aha.
Evde biri var.
Adamın tümü açık. Oğlum sövmüyorsun değil mi lan? Eş oynadı arkanda.
Aşkım biri var, biri var, biri var.
Arkanda S12K'la geldi. Sen mi aldın? Süpersin.
Ya Allah.
Ben şuradan bir çıkayım şöyle.
Ben nereden çıkacağım?
Oo, bunu birisi baymış bile. Oğlum bayılsana artık, bayılsana. Aa. Canı bir kaldı. Tamam gel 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 aşkım gel. Ben şu kitabı basıyorum kankiler şimdi. Sadece ama sadece izleyin. Bomba attı.
Bomba geldi. Senin bu hile değilse. Bak ben adımı değiştiriyorum ha.
Evet öldü mü?
Ölüyorum. Öldüm.
Of reis ama ya. Var ya, kendini niye açığa çıkarıyorsun?
Bak delireceğim. Bak. Bak çıldır. Açığa çıkartıyorsun derken. Açıkta vurdu.
Bunu da aldım. Tamam reis, tamam, problem yok arkadaşlar. Sadece AKM ama ben buna bir kılıç atacağım şimdi.
Ben başlarım ya. Ben bak bu hile oğlum. Bu hile bildireceğim bunu ben.
Gülüm ne hilesi Allah aşkına?
Oyuncuyu rapor... Ha, görürsün aşkım bildirimi gelecek bunun. Vallahi delirdim ha.
Aşkım hile değil değil. Ben görüyordum adamın oynayışının nerede olduğunu. İyi misin sen?
Tamam da o silahla imkansız ya. Manyak.
Şimdi kaldı bölgede 6 kişi. Güzel. Bana acil bir AKM daha lazım. Kendimi çok çıplak hissediyorum ya.
Bendeki ne al?
Bu kim lan? Oydo. Bu gerçek mi? Aa! Açamadım.
Aşkım bende hem AK var hem mermi var.
<laughs> Allah Allah.
Niye almadın?
Alacağım alacağım da. Aklım kaçtı. Sen nereye atlıyorsun şu anda?
Ben vallahi uçak nereden geçiyorsa oraya atladım. AK bulmaya çalışacağım. Bir daha oraya gelemem.
Tamam reis, kafana göre takıl, ben seni bulurum. Şimdi Ayşe Reis'in mübarek AKM'sini <laughs> alıyoruz. Sonra oyunu iyi seyredin arkadaşlar. Nerede satıyoruz?
Helali hoş olsun.
Ha bu kim?
Aşkım gayet de güzel başlamıştım oyunu. Öyle demesene.
Bu gerçek oyuncu arkadaşlar. Naz Elmas. Gidin de şu Naz Hanım'la bir konuşayım.
Bak senin ben var ya, ben geliyorum ha oraya.
Gel.
Gel. Bak sen nasıl konuşuyorsun?
Gel aşkım, sadece konuşacak bir şey mi diyeceğim?
2 tane AK buldum.
Selamünaleyküm. Dostum, arkadaşım var mı?
Kıyamam, konuşmadı mı?
Ha hanımefendi kusura bakma, açtınız mı mikrofonu?
Aşkım.
Ha arkadaşınız varsa gelebilir. Bu kim lan öyle?
Hanımefendi falan diyor.
Bu baygın.
Beni dellendirecek.
Bu da baygın. İki kişi varmış. Bu dışarıya atlamış. Ne yapıyor? Botları mı avlıyorsunuz oğlum burada? Zırt tapozlar. Aha vallahi önümde birileri var. Çok güzel. Bu gitti. Arkadaşım nerede? Aşraf. Şimdi buradan çıktık. Gülüm. Nerede buluşalım? Prison tarafında buluşalım mı senden?
Hadi buluşalım. Bak ama beni koruman lazım. Ben bir daha ölürsem canlanamıyorum.
Koruruz be gülüm. Rahat olsana sen. Arkana yaslan. Sadece oyunun tadını çıkar bak. Uzun süre sonra sadece AKM ile oynuyoruz.
Ama bak görüyorsun değil mi? Sen 2 kere bayıldın.
Onusunu satayım.
Ben seni tuttum.
Eşo dur Eşo. Kim oğlum? Kardeş sen ne yaksın ya burada? Oo! Reis bir şey de bunlar ikiymiş. Allah. Helal olsun be. Diğeri nerede?
Bu bayıldı yine bu.
Ha tamam, ikisi de baygın mı? Gelin buraya. Sizi keserim oğlum. Kahramanım nasıl da geldi yardıma be. Sen var ya bir tanesin.
Ben olmasam adam seni keklik gibi ezmişti.
Hadi bin bin gülüm. Kankiler siz istiyorsunuz, biz çekiyoruz. Sadece AKM, başka challenge fikirleriniz varsa her daim bekliyoruz yorumlarda ha.
Evet kankiler, klasik maç oynayın dediniz. Biz de oynuyoruz. İnşallah like'lar da ona göre çok gelir. En sevdiğim oyun olan da AKM Challenge aşkım. Oyun sonu sadece neye bak biliyor musun? Öldürdüğüm adam sayısı.
Aha vallahi oyun kasıyor gülüm. Oo! Desenli Scar'la en sevdiğim.
Aşkım tepede dolu olabilir. Dikkat et.
Burada. Senin ağzını yüzünü kırarım. Çek onu. Şu aşağıya bir kafamızı atalım hayatım. Oo paşam sakin ol ya öyle.
Oha.
Ha, sen ne ayaksın dostum? Bunu aldım. Bu UMP ile yargı dağıtan eleman mı mumyalı? Al sana mumya ısmarladım, giy.
Mumyalı. Giyiyorum aşkım hemen.
Alanın yarısı suyun içinde reis. Hıh.
Bunlar denizden mi çıkacak?
Balık mı avlayacağız lan oyun sonunda? Bu ne oluyor? Bu nasıl alan? Oo yoldan gülüm kırmızı ışıkta geçen iki tane keklik var oğlum. Durmanız gerekiyordu. Siz ne ayaksınız lan böyle koşuyorsunuz? Ha? Hop. Zınk. Hayır bunu da al hadi.
Mermi bitti.
Ne?
Mermi bitti.
Tamam aşkım, sıkıntı yok, ben alırım. Sen niye canını sıkıyorsun ki?
Vallahi canım bir sıkılmıştı ha.
Yasır! Sakin ol Yasır. Ben seni şimdi tutmasam da öldürsem bana kızar mısın?
Beni tut. Tut aşkımla.
Abi ben bu AKM challenge hiç sevmedim ya.
Niye sevmiyorsun?
Gülüm aksiyon yok, bir şey yok ya. Bak bak bak, paşamız suya girmiş bile. <laughs> Ne yaptın birader sen? Jet ski'yle geliyor şu. <laughs>
Daldı suya.
Nerede ha, burada? <laughs> Ya Allah Allah.
<laughs> Aha drop'un oradan biri sıkıyor.
Manyak mıdır nedir? Allah bizi ateş etmiyordu ama. Aa, öbür tarafa geçti hemen drop'un.
Aşkım açık değil misin öyle?
O kim biliyor musun? Sen bin res bin gidek raştek ya.
Kim?
Buz diyarlı Ice Tatto diye bir kamil. Bütün killeri aldı suya ateş ederek. Benim bildiğim Ayşo. Buz AKM'siyle buz diyarlı M4'ü indirir. Bak drop'un arkasında. Hop. Ben aldım reis.
Aşkım alacaktım ama.
Ya sen alana kadar.
Bu niye buraya saklanmıştı? Nereye sıkıyordu bu deli?
Suya ateş ediyordu reis. Suyun içinde bir sürü keklik vardı. Neredesiniz aslan kardeşlerim? Bakın 2'ye 2 kaldık. Çıkın da fightlaşalım haydi. Valla sıkıldım. Biz bir maç daha gireceğiz arkadaşlar bu arada. Bunu AKM'den saymayın.
Aşkım bunlar kesin pustu bir yere ya.
Gel de bunları harbiden pustukları delikten dışarı çıkart. Oo!
Aha aşağıda.
Koşuyor bile başka, sahile güneşlenmeye gitmiş. <laughs>
<laughs>
Şöyle bir tane, iki tane, üç tane. Demek ki 3 vurumluk canı varmış. Ayşe bu son adama win'i verelim mi, ne diyorsun?
Vallahi olabilir aşkım. Bence ayrı takılalım. Kim bulursa vursun.
Alanı öldü zaten.
Alana öldü. Allah'ım biz sana win verecektik deli.
O da var ya arkadaşlar, oyun başında beni bayan Ayşe'yi bayıltıp çeken kişi. 22 kill bende, 10 kill Ayşe Reis'de, 9'u zaten bot Ayşe'nin büyük ihtimal.
Abartma aşkım. Oyun başında 3 tane kişiyi vurdum gerçek.
Neyse aşkım. Hadi arkadaşlar bir tur daha AKM challenge'ı yapalım. Ayşe'cim yine sadece AKM bulana kadar hayatım kafana göre bam güm takılabilirsin istediğin silahla, haberin olsun. UMP Thompson mı? Ver bakayım şu ikili. Bir gün de sadece bu ikisinin challenge'ını yapalım ya.
Tamam aşkım olur. UMP'yi zaten ben çok seviyorum.
Neyse ben direkt gideyim şu adamları oynayayım, temizleyeyim. Zaten uçak uzak geçiyordu arkadaşlar. Kimse gelmez büyük ihtimal daha da buraya.
Ben AK buldum. Sana atabilirim istersen.
AKM nasıl buldun ya? Bir baygın. Vay vay vay, Rambo'ya bak nasıl zıplıyor. Hop bum. Nasıl ulan deve. Vallahi tam bir deve ya.
Aşkım arkadaşına mı koştu bu deli?
Şu an alt katta. Hop. Kardeş ben buradayım canım benim. Çek gülüm ben bunlara.
AK'leri var mı? Bak bakayım.
Maalesef. Arkadaşlar bölgede kimse kalmadı ya. Biz çıkalım derken bize doğru bir keklik mi geliyordu? Evet evet geliyordu. Gelin kardeşlerim.
Oo çok güzel baydım vallahi. Hem de kardeşlerimiz bize araba getirmiş. Çok iyi. Eyvallah canlar. Adamsınız.
Hazır mısın?
Hazırım. Götür beni gittiğin yere.
Götür beni gittiğin yere. Den den den. Sensiz ben nefes alamam. Bu kadar yeter.
Oo yolda keklikler var reis. Tamam aşkım, biri gitti. Hop iki de gitti. Tamam bunları temizleyelim 2 saniye gülüm, dur.
Aşkım şuradan biri. Bir dakika, ben şu tepede bir durmak istiyorum.
Aşkım canı bir kaldı. Ne yapıyorsun? Bir dur. Tamam burada dur aşkım. Aşkım.
Durdum. Durdum.
Vallahi bizi bitirdim ben şu. Hiç gözünü açmıyorsun. Adam aşağıdaydı.
Çok güzel yerde durdum aşkım. Garanti aldım hayatımızı.
Ne güzel yer durdun. La zaten garanti dedik. Adamın canı birdi. Bak sis atmış, şimdi nereye kaçacak Allah bilir. Arabaya bindi kaçıyor.
Aşkım arabayla gidiyor.
Bas şimdi onu kovala.
Bin bin bin.
Koş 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 reis.
Nereye gitti?
Ne bileyim tepeye doğru çıktı ya da arkadaşlarını uyandırmaya gitti gülüm, uyandırma servisinden. Şu öldük.
Ben nasıl bir şoförüm?
Adam tepede reis.
Ölmedik.
Gel gel. Vallahi adam oradan baksaydı biz ölmüştük ya. Kanki. Oo çok avantajlı öyle duruyor. Bekle olsan oynasın bekle. Avantajlı abi. Ayşe tutsana lan.
Aşkım. Bekle dedi.
Ayşe oyalıyor musun o adamı?
Oyalıyorum aşkım. Alan dışıyım.
Orada ama değil mi o hala?
Burada yavrum. Öldü mü acaba, bu sessiz soluğu çıkmıyor ya?
Ölmemiştir. O var ya ne kurnazdır ne sinsidir. Belki gitmiştir ama sen görmemişsindir.
Aşkım araba orada, nereye gidecek?
Kancayla falan uçmuştur.
Bomba, moli her şey attı bana.
Attı da gülüm yarım saat geçti yani. Neyse buggy sesi çıkartmayalım. Bir gelin bakayım ben oraya. Yatıyor lan orada herhalde. Ateş etsene dümenden. He he dikkat hep sende kalsın. Oğlum sen nasıl bir ruh hastasısın ya.
Ben sana dedim aşkım.
Vallahi orada lan. Oğlum sen nasıl bir işsizsin be kardeşim. Ulan hiç mi üşenmedin sen? Gel buraya gel. Benim var ya kafanı kesmek lazım da işte. Terbiyesiz Allah'maz.
Yavrum kitlerini de ben aldım, kullandım. Ona göre bundan kit al ve basıp gidelim.
Bu Kamil'in de bir şeyi kalmamış ki. Haydi gidelim.
Burada yatıp basarken aşkım ben canımı toplamak istiyorum.
Tamam Toki tepede dur topla aşkım.
Ne?
Araba patladı patlayacak.
Kamyon var orada.
Nerede lan?
Aşağıda canavar.
E yok la burada gitmiş gülüm gitmiş. Acaba Toki'den bir adam çıkar mı?
Red zone var burada, belli olmaz.
Oho paşamıza bak buradan çıktı gidiyor bile. Hatta bize doğru geliyor aşkım. Bak şuradan araba geliyor. Sprey için hazırlıklı ol.
Tamam aşkım.
İkisini de aldım. Çok temiz ve güzel sprey.
Sen nesin be?
Çeken ben gülüm bunları. Ben o kadar ince temiz sprey attım ki arkadaşlar. Arabanın canı az bir şey gitmiş sadece.
Araba hala gidiyordu. Ben arabada biri var zannettim aşkım. Bir baktım ikisi de düşmüş.
<laughs> Ayşe Reis'de hızlı bir şekilde şoförleri değiştirdik. Şoför ondan sonra kendileri. Allah bu saatten sonra bizim yardımcımız olsun. Oha.
Bence de öyle aşkım.
Yani şu araba araba araba.
Ne oldu?
Direkt git oraya kafala mesela. Ya çekinme, korkma ya. Konuşsana Ayşe, niye konuşmuyorsun?
Ulan aşkım stres ol. Allah'ın kafaladık işte.
Sen var ya çok panik yapıyorsun ha.
Yaptım tabii, arabayı ben kullanıyorum. Kafala diyorsun, ne olduğunu anlamadım. Var mı ki biri?
Yani arabası burada, kendisi yok.
Ben de zannettim bir takım gördün. Öyle bir strese sokuyorsun ki beni.
Oyun da çöktü. Kasıyor. Kesin bir takım buralardan geçecek. Vallahi drop düştü. Ne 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 ne.
Nereye?
Hadi ama ya vallahi geldi şu drop'a birisi. Oh, biz de bekliyoruz bir keklik gelsin. Oh, kalabalık oldu. Bir keklik daha geçti. Tamam. Şimdi kekliğin biri gitti. Kaldı arabalı keklikler. Bekliyoruz.
Aşkım geliyorlar.
Oo, uçarak geliyorlar hem de. Onlar da dropta duracak büyük ihtimal ya. Dur dur, önce etrafı kokluyor reis. Ben bunları tanıyorum. Vallahi tanıyorum. Bak durdu, görüyorsun. İndi. Rahat rahat yapsın lootunu. Aynen öyle. Anlık bir sabit durumu arkadaşlar canına mal oldu.
Ulan drop'taki adam ölmüş.
Yazık.
Sen niye oraya geliyorsun?
He yani.
Mantıken.
Baba buradan da iki keklik koşuyor. Hayır. Ben şu birine baydım da şu arazide. Tepe bize ateş etti. Onu çektim mi? İkisini de aldın mı? Süpersin be.
Aldım aşkım.
Şimdi tepeye bak aşkım. Tepeden lan nasıl ateş etti onu öyle terbiyesiz.
Hangi tepe? İşaret var mı aşkım?
Poçinki tarafına doğru. Aa, kafa attı. Bak şu kulübeye kafa attı. Onu aldın mı?
İndirdim aşkım.
Süpersin.
Aldım aşkım.
Şimdi tepeden iki kişi koşuyor.
Canım yok. Onları biraz oyala.
Abicim. Oo, burada da buggy durdu.
Eve gitti.
Ya bu AKM'de bir kompen olsaydı var ya, kilini çaldılar. Vallahi haram ettim.
Senin dürbünüm yok ki aşkım benim ya. Şu çatıdaki hala baygın. Kili gelmedi bana. Bunun arkadaşı mı vardı acaba?
Hangi çatı? Onun arkadaşı arka taraftakiler.
Ben şurada... Tamam, buradakini baydım. Kili gelmedi, haberin olsun.
Başka selamünaleyküm, nereye saklandın bakayım?
Aşkım dürbün varsa ondan bana getirir misin? 4-3 fark etmez, dürbünüm yok.
Ben şu sana bir kötü haberim var. Bir de iyi haberim yok. Yani sadece kötü haberim var.
Adam mı yok?
Adam yok.
Nasıl?
Vallahi. Ah, senin kilin geldi.
Öyle bir aldım ki. Heh, geldi.
Kaldı 3 kişi. Şimdi bu iki eleman bu evde. Bankomuz. Garanti arkadaşlar. Ve ev alan dışı. Bu da çok güzel. Ben şu 6x takayım. Bir kompansatörüm olsaydı attığım her sprey ip gibi giderdi be. Oo.
Diğer biri nerede diyecektim. O da burada bir yerde.
Aynen öyle. Sesini çıkardı. Göremiyorum lan. Kanki onu niye vuruyorsun? O kill benim hakkımdı. Var ya, bu adamları koruyacak tek kişiyi vurdu aşkım. Şuradan mermi gider mi lan? Zek vallahi gitti bir tane.
<laughs> Baydım.
Aha benimki de gitti.
Çok güzel. Son traktörün arkasındaki kaldı aşkım.
Ayaklarına sıkıyorum onun.
Kanki hadi panik yap.
Hala var ya canavliyle sıkıyor.
Helal be.
Yallah.
<laughs> Ayşe oldu.
<laughs>
<laughs> Ha, iyiydi iyiydi aşkım. Eline sağlık.
Senin de eline sağlık aşkım, güzeldi.
Yani daha fazla da kill alabilirdik. Daha da iyi geçebilirdi ama sağlık olsun diyelim arkadaşlar. Uzun süre sonra ilk defa AKM challenge yapıyoruz. İdare edin.
Sen nerede kurdun o şeyi? Heykeli diktin he.
<laughs> Buradayım, yanındayım lan.
Ben de çatıda diktin zannettim. <laughs>
Kankiler umarım videomuzu beğenmişsinizdir. 17 kill bende 6 kill Ayşe Reis'e toplamda 24 kill yine hanemize yazdırarak win'i aldık.
Ben aşkım bilerek 6 aldım. Uğurlu sayım için. 66 alamayacağıma göre 6 kill çok güzeldir. AK Challenge'ı da başarıyla tamamladık. O zaman kankiler videoya like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz kankiler.